Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birbirinden güzel örgü modelleri paylaşıyoruz. Rengarenk, desen desen, birbirinden farklı bayan örgü hırka modelleri. Hem şişle yapabileceğiniz modeller hem de tığ ile yapabileceğiniz birbirinden farklı hırka modelleri. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.